Proje veriliyor.
Bana anlatırken çek.
Tamam.
Elektrik ve mekanik taşeronlara zaten projeleri veriliyor. Onlar kendi yerlerine koyuyorlar ama müdahale olduğumuz durumlar oluyor tabii ki. Hani yerlerine koydukları olabilir. Yani Muhammed'e de sormadım ama. Evet, evet. Hı hı. Çünkü taşeronlara veriliyormuş galiba anahtar. Hani o şekilde konuşulmuş.
Yeri geliyor tuğlayı koyuyor mu?
Yani hayır, yani kendileri yapması gerekiyor onu ama hani bir şey göstereceksen hani zaten ustalar işi biliyorlar. Hani bir duvar yapacaksın çizgisinde ipin hani nereden çekeceğini gösterebilirsin ama yine bunlar hani onların yine bildiği şeyler. Sonuçta senelerdir yapıyorlar bu işi. Doğalgaz için. Evet. Tamam. Ölçüleri aldın mı? Tamam. Yani inşaat mühendisliği şimdi şöyle oluyor yani tercih yaparken tabii biraz bakıyorsunuz hani ilerinin mesleği ne olabilir tarzında. O şekilde isteyerek de tercih ettim, isteyerek de inşaat mühendisi oldum diyebilirim.
Yani hayal
İlk şantiyeme girdiğimde yani hiç böyle düşünmedim aslında hani farklı karşılanırım, şöyle olur, böyle olur diye hani nasıl bakarsam öyle bana da o şekilde döner diye hiç o şekilde bakarak girmedim. Yani bir sıkıntı da yaşamadım bu zamana kadar. Hani bence bir erkek ya da bir kadın, hani cinsiyeti tabii ki de olmamalı hiçbir mesleğin. Yani bir şey bir erkeğe nasıl zorsa bu meslek aynı şekilde bana da zor. Başta bir şaşırıyorlar tabii ki. Ama şöyle de bir durum var. Yani şantiyede bir kadın olduklarını bildiği için işte konuşmalarına, hareketlerine daha çok dikkat ettiklerini ben gördüm. Yani kadın inşaat mühendisi olmak ya ben zorlanmıyorum açıkçası. Tabii yoruluyorsunuz. Hani aynı şekilde erkek arkadaşlar da yoruluyor. Onun haricinde başka bir zorluğunu görmedim açıkçası. Hani tabii sürekli erkeklerin olduğu bir ortam. Hani bazı şeyler duyuyorsunuz. Onlar olacak şeyler. Ama yani alışıyorsunuz. Kadınlar istedikleri her şeyi başarabilirler. Hayal ettiklerini, arzuladıklarını. Bunun için önlerinde hiçbir engel yok. Sadece tek yapmakları gereken istemeleri ve adım atmaları. Cinsiyetçiliği, saygısızlığı, hiçbir şey düşünmelerine gerek yok. Ne istiyorlarsa onu başarabilirler de, yapabilirler de. Bunların hepsi kadınların elinde. Kadınlar inşaata tabii ki de girebilir. İnşaatların kapısı kadınlara her zaman açık. Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Şu zamanlarda ülkemizde kadına şiddet olaylarını görmekteyiz. Bu durumun yaşanmadığı, tüm kadınların mutlu olduğu nice 8 Mart'lara. Tamamdır. Tamamdır. İyi günler.